Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. 12. sınıf tarih dersi 1. dönem 1. yazılı klasik soru ve cevaplarıyla baş başayız. Arkadaşlar cevaplara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Sorular karşımızda geçiyor arkadaşlar. Öncelikle bu sorularımızı lütfen sizler çözünüz. Birazdan soruları cevaplandırdığımız zaman karşılaştırma yapalım ve bu karşılaştırma sonucunda kaç puan alacağımızı hesaplayalım. Evet arkadaşlar, kanalımızı arkadaşlarımızla da paylaşın dedim. Çünkü bilgi paylaşa paylaşa ne olur? Çoğalır arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlarım, şimdi cevaplara geçiyoruz. Bakalım bu sorularımızın cevapları nelerdi? Evet arkadaşlar, birinci soruyu siz de cevaplandırmışsınızdır. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının kıvılcımı hangi olayla olmuştur diye sorumuz gelmişti. Arkadaşlar Sırp milliyetçisi Gavrilo Princip, evet, Türkçe okunuşuyla Gavrilo Princip, Avusturya Macaristan Veliahtı François Ferdinand, evet François Ferdinand düzenlediği suikastla resmen bu savaş ne olmuştur? Kıvılcım haline gelmiş ve bu savaş başlamıştır. Bu olay Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan bir kıvılcım olmuştur. Dolayısıyla biriken o ülkeler arasındaki problemler, sıkıntılar, çıkar çatışmaları bu suikastla beraber Dünya Savaşı'nın patlamasına, çıkmasına ne olmuş arkadaşlar? Vesile olmuş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu savaşın başlangıcı olarak bu olayı gösteriyoruz. Soru 2'ye gelince, birinci soruyla da bağlantılı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'na sebep olan suikast tek başına 4 yıl süren Dünya Savaşı'nın nedeni olabilir mi arkadaşlar? Bir suikast düzenleniyor yani sonuçta. Bu 4 yıl sürecek bir savaşı meydana getirebilecek bir sebep midir acaba? Bunu soruyor. Bunu siz bilgi ve görüşlerinizle, değerlendirmelerinizle yazın. Arkadaşlar şöyle bir şey yazabiliriz. 19. yüzyılda Avrupa teknolojik, iktisadi ve kültürel alanda daha önce hiç olmadığı kadar güçlü bir konuma gelmişti. Dolayısıyla gücü kutsayan bir yapıdaydı. Ve bu anlayışa sahip olan Avrupa, dünyayı 1914 ile 1918 yılları arasında gerçekleşen küresel bir savaşa sürükledi. Bu küresel savaşın yaşanmasında arkadaşlar devletler arası özel sorunlar Bu nedir? Alsas-Lorraine sömürgecilik yarışından doğan bloklaşma ve silahlanmanın etkisi oldu. Demek ki Alsas-Lorraine Antlaşması, savaşı, sömürgecilik yarışından doğan bloklaşma ve silahlanma bu savaşın çıkışında etkendir. Savaş büyük devletler arasında çıkar dengesini, evet büyük devletler arasındaki çıkar dengesinin bozulmasıyla birlikte arkadaşlar başlıyor ve diğer birçok devleti de içine alacak şekilde gelişiyor. İşte bu savaşın sonunda da bazı devletler parçalanırken yeni devletler de tarih sahnesine ne yapmış? Çıkmış, bazı devletler de arkadaşlar yıkılmıştır. İşte arkadaşlar çıkar çatışması, ondan sonra devletler arasındaki problemler ve benzeri şeyler bu kıvılcımla ne olmuştur? Savaşa dönmüştür şeklinde ifade edebilirsiniz. Soru 3'e gelelim. Deniz hakimiyet teorisi ile ilgili bildiklerinizi yazarak ifade ediniz demiş arkadaşlar. Bu da önemli bir soru arkadaşlar. Özellikle bu sorunun bir benzeri de kitabımızın sonunda da yer alıyor. Arkadaşlar Amiral Alfred Thayer Mahan İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin tarihini incelemiş ve 1890 yılında deniz hakimiyet teorisinin esaslarını ortaya koymuştur. Bu teorinin ortaya çıktığı dönemde sanayi devrimi sonucu yeni keşifler yapılmış ve ekonomik ilişkiler genişlemişti arkadaşlar. Ham madde arayışı ve yeni ürünlerin pazarlanması ihtiyacı deniz yollarının önemini artırmış, gelişen teknolojiyle mesafeler kısalmıştı. Kısaca tarihi İpek Yolu önemini kaybederken arkadaşlar Mahan'ın denizlere hakim olan dünyaya hakim olur tezi ortaya çıkmıştır. O zaman arkadaşlar deniz hakimiyeti teorisi deyince hemen neyi anlayacağız? Amiral Alfred Thayer Mahan'ın denizlere hakim olan dünyaya hakim olur tezini anlayacağız ve 1890 yılındaki deniz hakimiyet teorisinin esaslarının bir bileşimini, tamamını ne yapacağız arkadaşlar? Anlayacağız. İşte deniz hakimiyet teorisi bu demek arkadaşlar. Amiral Alfred Thayer Mahan'a ait. Bu adama göre denizlere hakim olan o dönemde dünyaya hakim olur. İşte bu deniz hakimiyeti teorisi olarak ne yapılır arkadaşlar? Adlandırılır. Siz bunu öz bir biçimde eğer hocanız sorarsa sınavda yazarsınız. Ha, belki birinci sınavda arkadaşlar sormayabilir ama ikinci sınavda muhakkak çıkar. Çünkü önemli bir tezdir, önemli bir teoridir arkadaşlar bu teori. Evet, buna dikkat etmenizi istiyorum. Ve dördüncü sorumuza geliyoruz.
Sömürgecilik, emperyalizm kavramlarını kısaca açıklayınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar sömürgecilik bir devletin kendi ülkesinin sınırları dışında başka ulusları, devletleri, toplulukları siyasal ve ekonomik açıdan egemenliği altına alarak yayılması kavramıdır. Buna sömürgecilik diyoruz. Peki emperyalizm ne demektir? Emperyalizm ise bir devletin veya ulusun başka devlet veya ulusları kendi çıkarları doğrultusunda etkilemesidir arkadaşlar. Emperyalizmde etkileyen devlet, etkilediği devletin kaynaklarından istifade eder arkadaşlar. Bu da önemli bir husustur. Soru 5'e gelelim. Arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nın düzenleniş amacı nedir diye sormuştuk. Evet arkadaşlar Paris Barış Konferansı niçin düzenlenmiş? Birinci Dünya Savaşı'nın galibi devletleri ile mağlup devletleri arasında imzalanacak barış antlaşmalarının koşullarını hazırlamak ve Osmanlı Devleti'nin topraklarını yeniden paylaşmak amacıyla toplanmıştır arkadaşlar. Bu konferansa 32 devlet katılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar galip devletlerle mağlup devletler arasında mağlup devletlere karşı neler yapılacağını kararlaştırmak amacıyla Paris Barış Konferansı düzenlenmiş ve bir de Osmanlı Devleti'nin topraklarının nasıl paylaşılacağını ortaya koymak amacıyla galip devletler bir araya gelmiş. Bu konferansa da 32 devlet ne yapmış arkadaşlar? Katılmış. Sonuçta tabii bunun sonucunda derslerinizde gördüğünüz sosyal olaylar, siyasi askeri olaylar gerçekleşmiş ve ülkeleri ve tabii Osmanlı Devleti'ni etkilemiş arkadaşlar bu konferansta alınan kararlar. Evet arkadaşlar soru 6'ya gelelim. 1823 yılında açıklanan bu doktrine göre diyor ABD Avrupa'daki olaylara karışmayacak ve Avrupalı güçlerin Amerika kıtasındaki varlığına saygı gösterecek. Avrupa devletleri de Latin Amerika'da ortaya çıkan cumhuriyetler üzerinde yeni bir sömürge politikası gütmeyecektir. Buna göre metinde bahsedilen doktrinin adı nedir? Arkadaşlar bu doktrin Monroe doktrinidir. Eğer böyle bir ifade karşımıza çıkarsa bu doktrinin adı Monroe doktrinidir. Amerika Avrupa'daki olaylara karışmayacak. Avrupa'daki Portekiz, İngiliz, Portekiz, İspanyol, İngiliz gibi güçler de Latin Amerika'daki ortaya çıkan olaylara, sömürge politikasına karışmayacak. Buna Monroe doktrini deniyor. Yedinci soruya gelelim. Arkadaşlar bir metin verilmiş ve deniyor ki buna göre metinde açıklanan ideolojik akımın adı nedir? Arkadaşlar bu komünizmdir. Komünizmde özel mülkiyete dayalı kapitalist sistem yerine sınıfsız ortak mülkiyete ve servetin gereksinimine göre bölüştürülmesine dayalı yaşamı amaçlayan toplumsal, ekonomik ve siyasi bir ideoloji olarak karşımıza çıkıyor komünizm. Bu ideolojide üretim araçları ve gereçlerinin kolektivite edilmesini, yani ortaklaşa kullanımının yanında tüketim de devlet tarafından arkadaşlar ne yapılmaktadır? Düzenlenmektedir. Yani siz burada özel bir teşebbüs olarak bir şey yapamıyorsunuz. Her şeye devlet el atıyor ve devlet kontrolünde oluyor. Dolayısıyla bu sisteme biz ne diyoruz? Komünizm diyoruz arkadaşlar. Özellikle Lenin, Karl Marx gibi bu akımın ortaya koyucuları bu akımı geliştirmiş ve Rusya'da Bolşevik ihtilali sonrası bu sistem ne yapılmıştır? 1917'den sonra yürürlüğe girmiştir. Soru 8'e gelelim arkadaşlar. Temelde Alman ırkını üstün saymak, Çingene, Yahudi ve komünistlerin Almanya'daki varlığına son vermek, Versay Antlaşması'nın onur kırıcı etkilerini yok etmek maddeleri hangi partinin siyasetinin 3 ilkesidir ve partinin lideri kimdir? Arkadaşlar bu maddelerde ilkeleri ortaya konan parti nasyonal sosyalist bir parti olan Nazi Partisi'nin ilkeleridir ve bu partinin lideri ise Adolf Hitler'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz Almanya'da Nazi Partisi iktidarı ele geçirdikten sonra Adolf Hitler başkanlığında bu ilkeleri ne yapmıştır? Ortaya koymuştur ve İkinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz yaşanan olayları, bu olaylar gerçekleşmiş. Bolşevik, Menşevik kavramları arasında ne fark var? Evet. Bolşevik ne demek? Menşevik ne demek arkadaşlar? Bu farkı soruyor bize. Arkadaşlar Bolşevikler Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nde Lenin'in önderlik ettiği gruptur. 1903'teki parti kongresinde etkili olan ve çoğunluğu ele geçiren bu gruba Bolşevik, yani çoğunlukta olanlar anlamında Bolşevik deniyor. Batı Avrupa tarzı sosyal demokrasiyi savunan azınlıkta kalan gruba ise Menşevik, yani azınlıkta olanlar denmiştir. Demek ki Bolşevik çoğunlukta olanlar demek, Menşevik azınlıkta olanlar demek. Bolşevikler 1903'teki arkadaşlar parti kongresinde etkili olan bir grup ve Sosyal Demokrat İşçi Partisi'nin Lenin'in önderliğinde olan bir grup. Menşevikler ise Batı Avrupa tarzı sosyal demokrasiyi savunan ama azınlıkta kalan gruba deniyor Menşeviklik. Bunlar Rusya'daki iki farklı grup Rus meclisindeki arkadaşlar. Bu Bolşevik ve Menşevik kavramları aynı zamanda arkadaşlar Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserde de geçmektedir. Özellikle Halide Edip'in o dönem yazdığı eserlerde de geçmektedir arkadaşlar. Bakabilirsiniz oraya da. Bir hatırlatma olsun diye edebiyattan söyledim. Evet, şimdi 10. soruya geliyoruz. Bir metin verilmiş arkadaşlar. Bir hareket, Rusya'daki bir hareket verilmiş. Buna göre diyor metinde açıklanan mücadeleye tarihte verilen ad nedir? Arkadaşlar Rusların Hokand Milli Hükümeti'ni devirmesinin ardından yaptıkları katliama tepki olarak Ergaş Korbaşı önderliğinde başlatılan Türkistan'ın milli mücadelesine verilen ad. Evet, bu mücadele 3 döneme ayrılıyor. Bunlar bakın sayılmakta arkadaşlar. Bu harekete, yani Türkistan'daki milli mücadele hareketine, Türkistan'daki milli mücadele hareketine ne ad verilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu harekete Basmacı Hareketi adını veriyoruz. Türkistan'daki bu harekete. Peki soru 11'e geçelim. Arkadaşlar boşluk doldurma verilmiş ve diyor ki buna göre metinde noktalı yerlere hangi kelimeler getirilebilir arkadaşlar? Burada da Şeyh Şamil ile ilgili bir hareket var. Arkadaşlar 18. yüzyılda Çarlık Rusyası'nın Kafkasya'yı istilasına karşı ortaya çıkan ve Şeyh Şamil ile özdeşleşen dini ve milli direnişi Ruslar Müridizm hareketi olarak adlandırılmışlar. Müslümanlar ise Gazavat adıyla adlandırmışlardır. Bu hareket farklı dillerin konuşulduğu, farklı etnik kökene sahip halkların bulunduğu Kuzey Kafkasya'nın bağımsızlığını hedeflemiş, tasavvuf kökenli bir siyasi harekettir. Biliyorsunuz Şeyh Şamil aynı zamanda bir mutasavvıftır arkadaşlar. Nakşibendi tarikatının mürşitlerinden birisidir arkadaşlar. Özgürlük mücadelesi yapmıştır. Özellikle Kafkas halklarına yönelik Rus baskısına, Rus esaretine, Rus yayılmacılığına karşı bir hareket ortaya koymuştur. Bu harekete Ruslar Müridizm hareketi demiştir. Çünkü Şeyh Şamil aynı zamanda bir mürşittir. Mürşidi kamildir arkadaşlar. Ahmet Yesevi'nin de aynı zamanda bir talebesidir diyebiliriz arkadaşlar. O çağdaki 18. yüzyıldaki arkadaşlar. Müslümanlar ise Şeyh Şamil'in bu hareketine Gazavat adı verilir. Çünkü bu Gazavat ismi İslami bir terimdir aynı zamanda arkadaşlar. Bu şekilde boşlukları dolduruyoruz. Arkadaşlar 12. soruda da Bu anlaşmanın bir anlaşma soruyor ve bu anlaşmanın adı nedir? Açıklamada verilen. Bu gizli anlaşmaya göre diyor Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve İstanbul Rusya'ya bırakıldı. Adana, Antakya bölgesi, Suriye kıyıları ve Lübnan Fransa'ya bırakıldı. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında 1916'da imzalandı. Ekim devriminden sonra da Çarlık Rusya bu anlaşmadan çekildi. Bu anlaşmanın adı nedir arkadaşlar? Sykes-Picot Antlaşması arkadaşlar 1916 tarihinde imzalanan bir anlaşmadır arkadaşlar. Osmanlı'yı bölme, paylaşma antlaşmasının İngiliz, Rus ve Fransa arasında yapıldığı anlaşma. Fakat Ekim devriminden sonra 1917 Çarlık Rusya bu anlaşmadan çekildi. Peki arkadaşlar bir diğer soru. Türkiye'de ilk radyo yayını hangi tarihte, kaç tarihinde yapıldı? 1927 tarihinde arkadaşlar Türkiye'de radyo yayını, ilk radyo yayını yapıldı. Arkadaşlar kitabımızda dünyadaki ilk radyo yayını ve hangi ülkelerde kaç tarihinde yapıldığıyla ilgili görselimiz ve tablomuz da var. Orayı da çalışın. Belki Türkiye dışındaki bir yeri de hocamız sorabilir. Soru 14'e geliyoruz arkadaşlar. Bir açıklama verilmiş. Diyor ki buna göre bahsi edilen imparator kimdir? Okuyalım. İktidarı döneminde ülkesi için isabetli kararlar alan Japon imparatorunun aldığı kararlar şöyledir. 1871'de yeni bir kanun kitabı ve yeni bir adalet sistemi kabul edildi. Posta, telgraf ve yeni bir para sistemi oluşturuldu. 1872'de ilk demir yolu açıldı. 1873'te Avrupa takvimi ve mecburi tedrisat kabul edildi. Arkadaşlar bunu yerine getiren, bu kararları yerine getiren Japon imparatoru kimdir? Meiji arkadaşlar. Evet, Japon İmparatoru Meiji'dir. Değerli takipçilerim, bunu da yazarak cevaplamış olursunuz. Kıymetli öğrencilerim, 14 sorudan oluşan 12. sınıf tarih dersi 1. dönem 1. yazılı sorularımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmanızı istirham ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlarınızla da videomuzu paylaşırsanız sevinirim. İyi günler diliyorum. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız. Onun için kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşunu tıklamayı unutmayın. Sevgilerimle.